Nedense hiç şaşırmadım. Kenar mahalle kızı. Evlensen de durduramazsın sen bunu. Mutlaka Macit'in peşinden koşacak. Her yolu dener bu. Ama Faiz Bey, o bunları görürse çıldırır. Neriman'ın canını okur. Asla bir araya gelmelerine izin vermez. Pelin, bu fotoğrafları mutlaka Faiz Bey'e gönder canım. Şu hale bak. Faiz Bey'in kızı nişanlı bir adamla kırıştırıyor. Yazık. Bunları Macit için de kullanabilirsin. Ayağını denk alsın.
Macit olmaz. Eğer bunu benim yaptığımı öğrenirse bana karşı öfkesi daha da artar. Ben Macit'i kızdırmak istemiyorum. Sen bana bırak anne. Ben bu fotoğrafları nerede kullanacağımı çok iyi biliyorum.
Selam.
Kardeşlerin en güzeli. Nasılsın?
Keyifsizim.
Ne oldu?
Kesin iletişim dersinden doksan dokuz almıştır. Canım benim ya.
Çok komik. Özgür'le buluşacaktık ama şirketteymiş, Macit'le çalışıyorlarmış.
Sen bu çocuğu bayağı önemsiyorsun Duygu ha?
Yani güzel vakit geçiriyoruz.
O zaman bana müsaade.
Aa, nereye gidiyorsun canım?
Ee, ortağım, nişanlım şirkette çalışırken burada boş boş oturmam olmaz. Bir gideyim bakayım, belki yardıma ihtiyaçları vardır.
Tamam canım, güle güle. Duygu. Özgür'le bir akşam yemeğe gidelim mi? Aa.
Peki tamam.
Fahriye, şalgam almıştım, onu da getir.
Çatlama Cihan, getiriyorum. Bu evde bugüne kadar böyle sofra görmedi artık niyeyse.
İçimizden geldi donattık. Ne var?
Aa ne yok ki Cihan, bak buğulaması var, tavası var, ızgarası var. Hatta midye dolması bile var. Ne yok ki? Ama ne yok biliyor musun? Şahika yok canım. O yüzden biz de böyle Şahika gelene kadar masa başına oturup bekleyelim artık.
Çatlama, gelir şimdi.
Bekle, bekle. Misafir gelmeden başlanmaz. Ayıp denen bir şey var.
Cihan bana bak.
Hah, kapı çalıyor. Git bak gelmiştir.
Şarkı nerede kaldın affedersin?
Hayırdır canım? Sen Faiz Bey'den mi öğrendin böyle hesap sormayı?
<laughs> Acıktık canım herhalde.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ay bütün gün ayaklarım şişti var ya.
E, acıkmışsındır sen şimdi.
Şarkıcığım senin için sofrayı donattık ama sen geç kalınca hepsi soğudu tabii. O yüzden inşallah soğuk ızgara balık yersin.
Bana fark etmez canım.
Ha Cihan fark etmiyormuş bak.
Ay gözüm hiçbir şey görmüyor var ya.
E bu kadar çalışmak zorunda mısın?
Zorundayım. Da belki bundan sonra bu kadar yorulmak zorunda kalmayabilirim. Ya da kimse beni kovmakla tehdit edemez.
Terfi mi ettin? Ne oldu?
Gibi bir şey.
Hadi sofraya hadi hadi.
Lanet olsun ki nişanlıyım. Evet. Başka bir kadının yüzüğünü parmağımda taşıyorum. Ama kalbimde, aklımda, bütün bedenimde sadece sen varsın Neriman. Ben sana aidim. Ben sensiz yaşayamam Neriman. İstesem de yapamam. Bana inanmak zorundasın Neriman. Bizim için, bana, bize bir şans ver. Lütfen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Şinasi.
Hoş bulduk Faiz amca. Yarın derslere başlıyoruz. Neriman'a hatırlatmak için geldim.
Hayırlısı olsun oğlum. Neriman, Şinasi'yi içeri davet etmeyecek misin kızım?
Gelsene.
Yok Faiz amca, geç oldu, rahatsız etmeyeyim sizi.
Ne rahatsızlığı oğlum, buyur.
Peki.
Özgür. İlk altı ayın üretim hızını yüzde yirmi arttırsak kumaş ihtiyacını karşılayabilir miyiz?
Hmm. Karşılarız.
Güzel. O zaman yüzde yirmi beş yapalım.
Yok, o biz biraz zorlar.
Zorlasın dostum. Benim de amacım bu zaten. Benim bu şirketi bir an önce toparlamam lazım. Tamam, bir satış patlaması beklemiyorum. Ama ön siparişler her zamankinden daha iyi gelmiş. Bunu değerlendirmek lazım. Neyse, bunu böyle yapalım. Şu yurt dışı pazar verilerine bakalım mı?
Ya Macit, Allah aşkına bir duralım ya. Vallahi çok yoruldum artık. Gözlerim rakamları görmüyor. Sen nasıl dayanıyorsun oğlum?
Aşkla değilim dostum. Hadi kahveni içersin. Özgür. Sen olmasaydın bu kadar çabuk toparlayamazdım. Teşekkür ederim dostum.
Arcıoğlu çok yorgunum şimdi gerçekten. Duygusal yapamayacağım.
Selam, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Buyur.
Çok mu çalıştırıyor seni?
Ya yemin ederim deli bu adam. Ya tam bir işkolik. Ben senin yerinde olsam evlenmekten vazgeçerdim. Adam işten eve gelmez.
Ee, Duygu şirkette çalıştığınızı söyledi. Ben de acıkmışsınızdır diye düşündüm.
Çok güzel kokular geliyor oradan.
Evet. Hadi bakalım beyler, biraz ara verin. Size deniz mahsullü pizza getirdim. Macit bayılır. Seni sevdiğinden ince hamur.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Neyse ki ben de seviyorum. Yoksa aç kalacakmışız.
Teşekkür ederim.
Feyza, yarın akşam özel bir yerde baş başa yemek yiyelim mi? Hatta geceyi dışarıda geçiririz. Eve dönmeyiz. Ne dersin?
Gerek yok derim. Yatıyorum ben. İyi geceler.